Merhaba çocuklar. Siz de sokakta yürürken etrafınıza bakmayı sevenlerden misiniz? Peki sokakta etrafınıza bakarken hiç sokakta yaşayan insanları fark ettiniz mi? O insanların neden sokaklarda yaşadığını tahmin ettiniz mi? Şimdiki masalımız sokakta yaşayan adamın masalı. Bir varmış bir yokmuş. Günlerden bir gün Hasan hızlı bir şekilde işinden evine dönüyormuş. Sokaktan koşturarak geçip bir an önce evine gitme derdindeymiş. Hava buz gibi, rüzgar olabildiğince sert esiyormuş. Üzerindeki kalın paltosuna rağmen Hasan yine üşüyor, ellerini cebinden çıkaramıyormuş. Karşıdan karşıya geçmek için ışıkların yanında beklerken karşı kaldırımda bir evin kuytusunda oturan adam dikkatini çekmiş. Adamın sakalları uzunmuş, üstü başı da biraz kirliymiş. Karton gibi bir şeyin üzerinde oturup yırtık paltosu ile ısınmaya çalışıyormuş. Hasan karşıdan karşıya geçince adama daha da yaklaşmış. Bir süre sessizce köşede durmuş ve adamı izlemiş. Adamın sokakta yaşadığı her halinden belliymiş. O bir sokak adamıymış. Hasan adamın haline çok üzülmüş. O sıcacık evine gitme planları yaparken sokaktaki adamın gidecek ne bir evi ne de üzerine giyecek bir kıyafeti varmış. Yaşlı sokak adamı yırtık eldivenleri arasına sıkıştırdığı kuru ekmeği ısırırken gözünden dökülen yaşlara da engel olamıyormuş. Kim bilir nasıl acılar yaşadı diye geçirmiş Hasan içinden. Onu sokaklarda yaşamaya mecbur bırakan nedenler neler oldu acaba diye düşünmeye devam etmiş. O sırada aklına almak istediği ev ve araba gelmiş. Daha büyük bir eve çıkmak için var gücüyle çalışıp para biriktiriyormuş. Aynı zamanda beğendiği yeni model bir arabayı da almak için can atıyormuş. Fakat sokakta yaşayan bu adamın soğuktan tir tir titreyen vücudunu görüp kuru ekmekle karnını doyuruşunu izlediğinde Hasan düşündüğü şeylerin ne kadar boş olduğunu fark etmiş. Hasan adamı uzun bir süre izledikten sonra yanına yaklaşmış. Sokak adamı Hasan'ı fark edince önce biraz çekinmiş, sonra da başını kaldırıp yanına gelenin kim olduğuna bakmış. Hasan, "Merhaba, neredeyse on dakikadır sizi izliyorum. Neden sokakta yaşadığınızı merak ettim. Bir mahsuru yoksa anlatır mısınız?" demiş. Sokak adamı önce acı bir şekilde gülümsemiş, sonra "Anlatılacak ne var ki oğlum? Ben küçük yaşta annesi ve babası ayrılan bir çocuktum. Annemin yanında kalıyordum. Fakat annem ikinci kez evlendi ve yeni babam beni evde istemedi. Beni sürekli dövüyordu ve evden kovuyordu.
Annem engel olmak istediğinde onu da dövüyordu. Ben de daha fazla dayanamadım ve bir gece yarısı evden kaçtım. O gece sokakların çocuğu oldum. Şimdi büyüdüm, artık yaşlı bir adamım. Ama hayatımda hiçbir şey değişmedi. O zaman sokakların çocuğuydum, şimdi sokakların adamı oldum. Sakallarım çıktı, yüzüm buruştu, ellerim nasırlaştı ama ben hala sokaklardaki ilk gecemdeki gibiyim. Hasan adamın anlattıkları karşısında çok üzülmüş. Adamın hayatı boyunca sıcak bir evde anne baba sevgisiyle büyümediğini ve hayal ettiği hiçbir şey yapamadığını düşünmüş. Hasan elini adamın elinin üzerine koyup, "İzniniz olursa ben yetkilileri arayacağım. En azından bu soğukta size kapalı bir yer temin etsinler," demiş. Sokak adamı yine acı bir şekilde gülümseyip, "Ah temiz yürekli çocuk. O yetkililer birinci gün alırlar, ikinci gün bırakırlar," demiş. Hasan adama biraz para vererek yanından ayrılmış ve tanıdığı birkaç yetkiliyi aramış. Hasan eve geldikten bir saat sonra telefonu çalmış. Arayanlar bir saat önce görüştüğü görevli kişilermiş. Fakat adresi verilen yerde sokakta yaşayan kimsenin olmadığını söylemişler Hasan'a. Telefonu kapatan Hasan hemen montunu giyip sokak adamını gördüğü yere gitmiş. Gerçekten de orada kimse yokmuş. Adamdan geriye sadece kartonu kalmış.